Fire Gaming yetmişten herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, her neyse. Bugün sizlerle D R Driving oynayacağız arkadaşlar. E, isterseniz bir başlayalım. Eskiden oynamıştım. En çok bunu sevmiş, seviyordum. Lan! Affedersiniz arkadaşlar. Şöyle tekrardan başlayalım. Haydi ya. Neden hep ben çarpıyorum? Oyunu unutmuşum. <coughs> Lan! Allah belanı versin araba. Allah'ım ya. Bu oyunda oynamayı düşünüyorum arkadaşlar. Guns of Boom. Herhalde bu ilk gösterim olacak arkadaşlar. Bu da Bad Pigs gibi. İlk oynayış. Ama bu oyunu oynarım. Guns of Boom'u. Güzel bir oyuna benziyor yani. Zaten çünkü sizin için her türlü oyunu çekmeye çalışıyorum arkadaşlar. Tamam, çok güzel başlıyoruz. Hop hop hop, ağır ol, ağır ol. Haydıttır ya.
Arkadaşlar bu video on dakika olur mu? Bilmiyorum arkadaşlar yani. Şöyle bakın. Açabiliyoruz gördüğünüz gibi. Of, böyle çok tehlikeliymiş. Ya herhalde kazalar hep böyle olur arkadaşlar. <coughs> Affedersiniz, birazcık hastayım da. Fıstık. Yine fıstık hep yanımda buldu. Fıstık bana her gün eşlik ediyor arkadaşlar. Ya insanın bir tane evcil hayvanının, yani bir tane kuşunun filan. Ya ne olur ne olmaz. Hayvanınız neyse, köpeğiniz mi var, kediniz mi var, neyiniz varsa insan gerçekten açınca onu çok seviyor yani. Benim arkadaşlar hem köpeğim hem de e, kuşum var. Köpeğimin adı da Daisy. Papatya. Ama o şu an burada yok. Onu, onu burada ben bakamıyorum. O yüzden ben de fıstığı getireyim dedim. Kuş pek sorun olmaz diye düşündüm. Azıcık sorun oluyor. O kadar. O geçtik. Mükemmel. Polis bize geçmemize izin verdi. Abi bu password yapmayacağım ya. Aynen, bir de kamyon alalım ya. Kamyon olduk arkadaşlar. İyi iyi. Yanlış yanlış yön. Ya abi. Traktör nasıl bir şey ya? Traktör kullananlar. Abicim gözünüzü seveyim. Siz nasıl bir araba kullanıyorsunuz ya? <coughs> <coughs> Abi bu ne ya? Speed oynayacağım. Bir de Speed'le de herhalde bitiririz arkadaşlar. Oha, süper drift, drift çektim. Mükemmel dönüş. Ah siktir be, of. Bilerek yaptım bunu arkadaşlar. Evet, şimdi ciddi oynama zamanı. İnşallah ciddi oynayabilirim de. Lan lan lan. Oo. Oh. Abi. Abi. R'ye al. Heh. Tamam arkadaşlar, Speed'de de çok yavaş gittik. Orada bir tane kaza oluyordu arkadaşlar. Fıstık. Çok komik. Oha oha. Oha, öyle bir döndüm ki. Bak. Oo, abi son anda çarpıyorduk be. Tam gaz ileri. Bugün olmaz. Allah kahretsin ya. Tam görevi bitiriyorduk. Evet arkadaşlar, bugün Guns of Boom'da çekebilirim arkadaşlar. Sadece bu bir e, ilk bakış videosu oldu. The Evet arkadaşlar, <laughs> yanlış bir yere girdi. Evet arkadaşlar, videoyu çok güzel oynamadım videoda. Ya normalde çok iyi oynamaz, oynayamazdım da. Her neyse, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Ve kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Takipte kalın. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.